Da geliyor tencereye.
Vay efendim Karagöz'üm evde misin?
Gelmiyoruz ya, penceredeyim.
Aman efendim aşağı gel.
Mem gel.
Ne demek o?
Gelmem demenin Arapçası.
Aman Karagöz'üm bak İspanya'dan misafirler geldi.
Hı?
İspanya'dan misafirler geldi.
Panispanya'dan misafir mi geldi?
Efendim İspanya, İspanya.
Anladım, Panispanya, Panispanya.
Hayır efendim İspanya, Carlos.
Oo Carlos, oo very famous man, Carlos, Carlos, Carlos.
Aşağı gel.
Bak gelirse kapalı, aşağı gel, gel. Eyvah, düş gel. Lütfen gel beni kurtar.
Aman efendim evdekiler yok mu?
Ne kiler var ne dolap var.
Aman gel gel, aman gel gel.
Geldim, geldim, geldim. Oy oy oy.
Aman Karagöz'üm in.
Ben miyim?
Aman ne yapıyorsun? Aman Karagöz'üm aman Karagöz'üm hop hop hop.
Başla dayanamadım. Oh, vay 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 vay. Öldüm, bittim, bayıldım. Efendim eski asırlar gibi yerlere yayıldım. Ne alıp da ne veremezsin münasebetsiz adam seni. Adam beni evirdi, çevirdi. Tesbih böceği gibi fırlattı attı. Vay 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 vay. Vay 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 vay. Vay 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 vay.
Aman efendim akşam şerifiniz hayırlar ola.
Hı?
Akşam şerifiniz hayırlar ola.
Al da şu tokatım suratında bulu. Ne?
Aman birader bana vurmaya hakkınız yok.
Hı?
Efendim bana vurmaya hakkınız yok.
Al da şu yumruğumu cebine sok ya.
Ah efendim yazıklar olsun size yazık. Yazıklar olsun size yazık.
Hoş geldin Hacı amca. Kazık oğlu kazık kerata.
Efendim Karagöz'üm bak misafirlerimiz uzaktan geldiler.
Başka kim geldi?
Ah efendim başkaları da var.
Evet.
Efendim gel onları eğlendirelim.
Nasıl eğlendirelim?
Müzik bilir misin? Müzik, müzik.
Ne demek o ezik ezik ezik?
Ah efendim müzik ruhun gıdasıdır.
Hacivat yarım kilo ver karnımı doyurayım ya.
Ah efendim müzik nota ile ifade olur.
Ne o?
Nota.
Roka roka.
Hayır efendim nota.
Anladım, roka salata salata.
Hayır efendim bak. Onun 7 tane işareti var.
Nasıl işaret?
Do, re, mi, fa, sol, la, si, do.
Kuru fasulye.
Peki Karagöz'üm sen herhangi bir enstrüman çaldın mı? Enstrüman.
Ne demek o ensesi yaman?
Efendim sen peki kemanı bilir misin kemanı?
Ben yamanı bilirim, şişman yaman.
Peki efendim ut çaldın mı ut?
Ben hırsız mıyım bunu çalayım ya?
Peki efendim şarkı bilir misin şarkı?
Şarkı da bilirim, garp da bilirim.
Efendim bak öyle değil. Bak ben bir tane söyleyeyim de dinle.
Söyle bakalım ya.
Bak başlıyorum.
Başla bakalım.
Bak başlıyorum.
Başla başla.
Oley, viva İspanya.
Ne oluyor ya bu, ne var? Bir de ben söyleyeyim ya. Bursa'na mısın, kadifeli gelin, çaydan mı geçtin? Yanakların al al oldu, konyak mı içtin? Al konyak mı içtin? Al konyak mı içtin? Al konyak.
Karagöz, Karagöz.
Ne var Hacivat?
Efendim senin bildiğin şarkı bu kadar mı?
Benim bildiğim şarkı bu kadar.
Demek ki sizi okutmadılar.
Evet, benim de okutmadılar. Hamip olarak kaldım.
Yani okula gitmedin mi?
Gitmedim ya.